Evet sevgili dostlar. Çıta imalatımız devam ediyor. Bunları böyle delmiştim önceden. Şimdi çakıyoruz. Daha sonra tel çekeceğiz. Bal mumu çekeceğiz. Yapıştıracağız. Bu çıtayı böyle yapmazsak maliyetler çok artıyor. Bunlar böyle el emeği yaparsak biraz da buradan kazanacağız. Ne yapalım? Elimi de bayağı hızlandırmaya başladım. İlkinde çok e, acemiydik. Normalde bunları telle zımbalıyorlar da çok sağlam olmuyor. İkişer çivi buradan atıyorum. Bir çivi de buradan atıyorum. Böyle daha sağlam. Ötekiler fabrikasyon. Evet. Geçen sene hep hazır aldım. Aşağı yukarı kaç tane almıştım? elli tane kadar aldım. Şunlardan da zımba attığımız zaman çıta dönmez. Evet, gördüğünüz gibi bir çıtayı iki dakikaya yakın yapıyorum. Buna tel gerilecek. Tel burada. Daha sonra bal mumu gerilecek. Yapıştırılacak daha doğrusu. Bal mumu yapıştırılmış hali bu. Şu şekilde en az on beş lira şu anda bu. En az on beş lira. Geçen sene on liraydı, dokuz liraydı. Bu sene en az on beş lira. Bilmiyorum fiyatlarını. İşte böyle bir şeyler, hem vakit geçiyor hem uğraşıyoruz. İşte arıcılık böyle bir şey.